Neyse Anıl, şu an milkshake falan önemli değil. Gel hadi konuşmamız lazım, acil.
Ne konuşacağız bu kadar önemli? Milkshake'ini içsene.
Ama şu an milkshake falan önemli değil. Bugünkü toplantı yaptığın adam var ya.
Evet.
O turuncu saçlı kız var ya bir de.
Ne olmuş onlara?
Onlar senin ihalede ne kadar para vereceğini konuşuyordu. Ve senin arkandan iş çeviriyorlardı.
Yapmaz öyle şey. Kaç zamandır yanımda. Yani onun mankenlikle ilgili bir tecrübesi bile yoktu. Ben onu yanıma aldım. Yapmaz öyle bir şey.
Yaptı işte.
Sen kıskançlıktan uyduruyorsun bence.
İyi Anıl. Yarın gidip 2 milyon dolar teklif ettiğinde onlar 2 milyon 100 teklif edince görürsün gününü.
Yok öyle bir şey yapmaz diyorum sana. Uzatma. Hadi milkshake'ini iç. Kıskançlığın da sırası değil şu an.
İyi sen bilirsin, ben gidiyorum. Baksana şuna, bana inanmıyor. İnanmazsan inanma. Kendin bilirsin. Ben kaybetme diye yaptım. Eğer bundan da bir şey anlamıyorsan kendin bilirsin bu saatten sonra. Beni hiç ilgilendirmez Anıl. İyi ki de beni ilgilendirmiyormuş ya. Nasıl da geldim hemen.
Anıl Bey, lütfen beni çıkarmayın. Bakın, aileme bakmam lazım.
Onları daha önce düşünecektin. Benim arkamdan iş çevirmeden önce. Eğer bu ben bir de en sevdiğim kişiyi senin yüzünden yalancı durumuna düşürdüm. Yalancı seni. Demek bizi satarsın ha? Sattın bizi. Ha, söylediklerin doğruymuş. Teşekkür ederim.
Sevindim. Ama aynı zamanda üzüldüm.
Neden?
Çünkü sen bana asla güvenmiyorsun. Bir yabancı kadar bile güvenmiyorsun. O yüzden güvenmediğin birinin yanında durma.
Şuraya geldik. 2 dakika oturup durmuyorsun.
Ay sen otur otur zaten yaşlandın. Farkında mısın? Aramızdaki yaş 4 olmasına rağmen sen benden 30 yaş büyük duruyorsun.
Şimdi yaşa mı takıldın? Senin yanında yaşlanmamak ne mümkün?
Ay tabii tabii sorun bende zaten. Sende değil. Hiç kendine sorun bulmaya yazık ya. Gerçekten sana çok üzülüyorum bazen. İnsan kendine hiç sorun bulmaz mı?
Sen bizi bu eve niye getirdin? Bir hava almak, huzur bulmak için getirmediğini anladım ben şu anda. Bize çeşitli işkenceler yapacaksın anlaşılan.
E ben sana ne işkence yapacağım ya? Ben burada kendimi için geldim. Ha siz de gelin dedim. İyi, kötü mü yaptım? Gerçi seni çağırmak da kötü yaptığımı biliyorum zaten de. İşte benim akılsız kafa.
Baştan beri zaten annemden dolayı ne olduysa bana güvenmiyor. O yüzden artık onun güvenmesini de beklemeyi düşünmüyorum. Yeter ya, ben de yoruldum artık her şeyden. Her şey beni yeteri kadar zorlarken bir de Anıl'ın böyle davranması yorucu.
Aman aman aman. Senle geldiğime pişman oldum.
Yine niye kavga ediyorsunuz?
Baban tatilden anlamıyor. Bir çiftlik evine gelelim dedim, huzursuzluk çıkarıyor.
Babam mı çıkarıyor anne, emin misin?
Evet baban çıkarıyor. Ben mi çıkaracağım yoksa kim çıkaracak? Zaten bu evde kavgaları sürekli baban çıkarır.
Tabii anne, kesin babam çıkarır. Sen hiçbir şey yapmazsın ya.
Neyse kızım, moralimizi daha çok bozmayalım. Yemek hazırlayalım da yiyelim artık.
Ay sen yemeyeceksin artık diyorum sana, yaşlandın diyorum, hala yemek diyorsun ya.
Gerçekten sıkıldım. Bu evdeki kavgalardan da her şeyden de çok sıkıldım.
Aman şuna bak.
Beni anlamıyorsa ben de onu anlamam bundan sonra. Her şey bitti. Konuşacak hiçbir şey yok.
Hadi gel sen de yardım et.
Duşa gireceğim anne.
Aman sen duşa gir, tamam mı?
Sonra da yatacağım anne. Ben yemek falan yemeyeceğim. Allah Allah. İstemiyorum. Canım da istemiyor zaten. Bu kafayla da annemi de çekemem artık. Yeter ya. Yeter.
Görüyor musun? Yardım etmiyor. Ben sizle başa gelemiyorum. Zaten sen de çok vurdum duymazsın. Merak etme, sen yaşlansan da benden çok yaşarsın.
Ne alaka? Yaptığım bir tost yedik sadece.
Ay tostumu beğenmiyorsun sen şimdi de. Kalksaydın kendin yapsaydın. Bana söylemeseydin o zaman tostumu beğenmiyorsan.
Ne alakası var hanım? Tamam eline sağlık. Yedik içtik. Kız yemiyormuş işte.
Yemez yemez o. Allah bilir. O Anıl diye çocuk da yemek de yemiştir o.
Başladın yine anıl anıl anıl. Yeter artık. Ben yatmaya çıkıyorum. Başım ağrıdı.
Aman başı ağrımışmış. Seni ağrımayan yerin var mı ya? Yaşlılıktan her yerin ağrıyor.
Beğenmiyorsan daha bir iyi seçenek bulabilirsin.
O ne demek şimdi? Bak bak hepsi bana nasıl da cevap veriyor. Bu adamın hayatında yoksa biri mi var? Aman bu salak kim ne yapsın? O da ayrı konu. Ben zamanında gençlikte bir hata yaptım. Şimdi kurtulamıyorum.
Ay yeter ya. Ne bu kavga kavga kavga. Buraya tartışmaya geldiyseniz beni niye getirdiniz?
Kızım sen uyumadın mı? Uyuyacağım diyordun.
Uyuyacağım baba. Eğer sesiniz birazcık azalırsa ben de uyumayı düşünüyorum.
Kusura bakma kızım. Her yerde aynı. Anneni biliyorsun.
Annemi bilmek istemiyorum artık ya. Artık bir sussun. Neyse baba, sen de moralini bozma. Git yat. Yat bir an önce de bu kavga bitsin. Ben de rahat rahat uyuyayım. İyi geceler.
İyi geceler kızım.
Bu evde dinlenmeye bile vakit yok.
Benim elimden bir şey gelmiyor ki. Kadın istediğini yapıyor.
Dedem iyi misin artık? Ne iyi olacağım, ne iyi olacağım. Uy yanıyor, yanıyor. Dede ne yapıyorsun? İyi misin ya? Hastayım oğlum. Ne yapayım? Sen kafan mı iyi? Kendine gel bir. Dede benim gitmem lazım. Vallahi takside adam bekliyor. Nereye gidiyorsun uşağım? Ben burada basurlu basurlu yatarken. Dede zaten ameliyat yaptılar. İşim var benim. Uy beni bırakıp gidiyor bu torun. Uy beni bırakıyor. Uy haçan beni bırakıyor. Haçan beni bırakıyor. Tamam dede sakin ol. Şu yaşlılık çok zor çok. Gencin onun bunun doktor amici. Doktor emici. Doktor emici. Acaba dedemin basuru alırken beyni de mi aldılar ki? Oy şimdiki gençler nasıl? Oy şimdiki gençler nasıl? Dede sen bayağı iyi gözüküyorsun bence ya. Hastanede bizi rezil ettiğine göre. Bir sessiz olun. Peki. Bak ya dede sakin ol. Gidemezsin. Gidemeyessin bir yere. Olmaz. Ben burada deden hastayken sen hiçbir yere kalkıp gidemezsin. Dede ama... Gidemezsin uşağım, gidemezsin. Bitti. Biz böyle değildik. Biz böyle değildik. Şimdiki gençlik şımarmış. Tamam dede. Sakin ol. Şu anda gençliğe takmana hiç gerek yok. Ben arkadaşımla konuşup geleyim. Of, Büşra da taksiciliği bıraktı. Ben ne yapacağım şimdi? Kızı arayıp ne diyeceğim? Neyse, hiç değilse bir şansımı denerim. Kankam benim ya. Zaten bu adam tek başına bu hastanede atarlar bu adamı. Ben eminim. O yüzden kankama söyleyeyim. Kankam yardımcı olur.
Of, sabah sabah kim bu arayan ya? Ay efendim kanka.
Ne yapıyorsun kanka?
Ne yapayım? Duruyorum öyle. Sen ne yapıyorsun? Ne oldu sabahın köründe?
Kanka benim dedem hastanede.
Ne oldu? Kötü bir şey olmadı. Umarım.
Ya kanka şu an bir şey olmadı ama dedem göndermiyor. Bugün de oyunda olmayacaksın, ne zaman olacaksın diyor. Ve bir taksiyle biriyle anlaşmıştık. Bugün adamı uzak bir yere götürecektim.
Uzak bir yere mi? Tüh ya. Keşke başka bir arkadaşı söylesen duraktan.
Kanka herkes dolu. Yaz biliyorsun. Bir sürü yurt dışından gelen müşteriler var.
Biliyorum. Ne yapacaksın ya?
Sen gidersin.
Kanka ben ama şu an çiftlik evindeyim.
Kanka işsiz kalırım ne olur. Yani bir şeyler yap çık evden. Seni de zor durumda bıraktım ben ya. Neyse başkasını bulayım.
Yok yok, dur dur. Tamam. Hallederim ben. Sen dedene iyi bak. Geçmiş olsun.
Tamam kanka sağ olasın.
Önemli değil. Nasıl çıkacağım ben şimdi?
Of ya ama çıkmam lazım. Şimdi arkadaşım da zor durumda kalmış ayda yılda bir. O benim her şeyim de yanımda. O yüzden çıkacağım ne olursa olsun.
Ay ay, kalkıp bir kahvaltı hazırlayan olacak değil ya. Ben de zaten diyete başladım. Meyve yerim. Benim için sıkıntı değil. Kim ne yapıyorsa yapsın.
<clears throat> Hazırlıklı gitmem lazım. Dershaneye gideceğim diyeceğim. Herkes nerede?
Ne oldu?
Anne benim dershaneye gitmem lazım.
Bugün o dershane tatil değil mi kızım senin? Hı? Tatil değil mi?
Anne bugün de öğretmen ders koymuş. Ne yapabilirim? Sen demiyor muydun hem git diye?
Buradan nasıl gideceksin şimdi? Baban da markete gitti.
Anne buradan da otobüs var ya gidebilirim.
Ay sen alışkınsın zaten fakir fakir hayat yaşamaya. Öyle gidersin zaten. Eminim ki gidersin.
Anne ne var ki bunda? Sonuçta gidiyor muyum? Gidiyorum. Bırak gideyim işte.
Umarım o Anıl diye çocuğun yanına gitmiyorsundur.
Yok anneciğim. Dershanede işim var.
İşin mi ödevin mi?
<clears throat> Yani ders var anne. Dershanede ne olabilir ki başka?
İyi hadi öyle olsun. Bakalım gerçekten işin var mı?
Anne sakın beni takip ettirmeye falan kalkma. Böyle bir şey asla kabul etmiyorum. Gidiyorum ben. Of ya bir saattir bekliyorum. Hala ortada yok. Bir de parkın yanına bekle demişti. Nerede bu adam? Allah Allah. Neyse biraz daha bekleyeyim. Sonuçta arkadaşımın işi. Bunu engelleyemem. Bırakıp gidemem. Arkadaşımın işi olduğu için. O yüzden biraz daha bekleyeyim.
Efendim, kız buraya gelmiş. Tamam tamam. Çaktırma kendine. Yok efendim ama bir sorunumuz daha var. Anıl Bey de burada. Ne? Demek bu kızı çok seviyor öyle mi? Tabii efendim, dediğim gibi çok seviyor. Yani senelerdir duygusuz geziyordu bu kızı gördüğünden bu yana. Ben bu hareketlerini hiç görmemiştim. Tamam peki. Bekleyelim biraz bakalım. Peki efendim. Vallahi büyük patron da aşkı destekliyor. Kral adam ya.
Alo. Dedene ne oldu? Bak bu adam gelmeyecek haberin olsun.
Gelir ya gelir.
Telefon numarası yok mu?
Ben aradım sen mesaj atmışsın. Gelmedi daha diye.
Ya bir saattir bekliyorum artık. Gelecekse gelsin. Gelmeyecekse gideceğim ben de. Zaten annenden habersiz çıktım.
Aa, tamam tamam gelecek gelecek. Sen merak etme. Büşra.
Anıl? Sen mi haber ettin ona burada olduğumu? Yoksa oyun muydu?
Yok kanka, benim haberim yok. Kapatıyorum. Dedem hastalanmış. Dedem ameliyata girdi.
Seni geberteceğim. Bak bak geberteceğim. Kapattı geri zekalı. Sana o mu haber verdi?
Hayır, o haber vermedi.
O haber verdi. Hala yalan konuşma bana. Bana güvendiğini söylediğin gibi yalan konuşma bence.
Ben yalan konuşmuyorum. O haber vermedi diyorum.
Niye akşamki kıyafetle geziyorsun hala ortada?
Benim kafam üstünde mi? Beni bıraktın gittin öyle.
Anıl yeter. Ben bitsin istiyorum ve bitecek. Bitti artık her şey. İstemiyorum daha fazla. Uzatma.
Ne demek bu şimdi?
İstemiyorum demek. Kırılmak istemiyorum demek. Üzülmek istemiyorum demek. Ne demek olacak başka? Ben daha fazla kırılamam. Kusura bakma.
Ben mi seni kırıyorum?
Kim kıracak? Bana güvenmiyorsun, etmiyorsun. Her şeyi yapıyorsun. Sonra sana güvenmemi mi bekliyorsun? Yanılıyorsun Anıl. Öyle bir şey olmayacak asla. Artık kimseye güvenmeyeceğim. Bana güvenmeyen hiç kimseye. Ailem dahi olsa onlara güvenmeyeceğim. Bunun içinde sen de varsın. Ve şimdi hemen gitmeni istiyorum. Benim burada müşterim var. Birazdan gelir. Böyle bağırarak beni duymasını istemiyorum. Sen de kendine güvenecek birini bulursun.
Ben sana güveniyorum.
Hiç zannetmiyorum Anıl. Lütfen git artık.
Seni üzdüğüm için özür dilerim.
Keşke özür dilemek her şeyi geri alabilse. Ama almıyor. Öyle alabileceğini mi zannediyorsun? Kolay kolay. Bu imkansız. Bunu sakın bekleme bile. Sen bana hata yaptın.
Kızım, artık gelecek misin?
Aa, buyurun. Siz miydiniz taksi bekleyen?
Hı, bendim bendim. İyi değilsen bilmeyeyim yani. Ne dersin?
Yok yok iyiyim efendim, buyurun.
Peki.
Nereye gidecektiniz? Tamam efendim.
Sen biraz bu işler için genç değil misin ya?
Sayılır. Biraz gencim evet.
Olsun olsun. Genç yaşta çalışmak iyidir. Mesela ben hala iyi çalışıyorum.
Bence biraz yaşın büyüdükçe çalışmamak daha iyi. Çünkü bu dünyada da bir şeyleri görüp gezmemiz gerekmez mi?
Tabii haklısın. Yoksa geç oluyor tabii ki.
Haklısınız. Geç oluyor gerçekten. O yüzden ben insanların hep fazla fazla para peşinde koşmalarını anlayamıyorum. Sanki kaç yıl ömrümüz var ki?
<laughs> Bu genç yaşta fazla düşünüyorsun ama doğru düşünüyorsun. Bunu yaşlanana kadar anlamayan insanlar var. Mesela benim gibi eşek kafalar.
Öyle demek istemedim efendim. Yanlış anlamayın beni.
Yok yok. Yanlış anlamadım ben seni. Ama haklısın.
Geç kalmış sayılmazsınız. Bence hala gezebilirsiniz.
85 yaşındayım kızım. Sence geç değil mi?
Artık insan ömrü uzadı zaten. Bence daha çok gençsiniz.
Öyle mi diyorsun? Buraları da özlemişim ben.
Buraları derken burada değil misiniz siz?
Yok. Ben yurt dışında yaşıyorum. Ama artık memleketime döndüm.
Uzakta kalmak zor bir şey bence. Fazla tecrübe etmesem de.
Tabii ki öyle. Ne olursa olsun insan kendi memleketini özlüyor kızım. Ama hayat beni mecburen buraya gönderdi.
Nasıl yani?
Ben hastayım.
Yani inşallah kötü bir hastalık değildir.
Fazla ömrüm yok. Ama yeter yani. 85 yıl da az değildir. Hadi gidelim.
Yazık adama. Çok mu hasta ki? Çok hasta sanırım.
E hadi ama üzül diye demedik. Yeteri kadar yaşadım. Daha siz yaşayacaksınız. Ben 85 yıl yaşadım.
Öyle demeyin, artık tıpta her şeyin çaresi var.
Bazı şeylerin yok.
Neyse siz yine de kötü konuşmayın.
Tamam tamam üzülme. Ne kadar iyi kalpli bir kızsın sen. Bilseydim bu kadar üzüleceğini hiç söylemezdim.
Olsun, yine de iyi olmaya çalışın. Öyle kendinizi bırakmayın hemen.
Her şey moralle düzelebilir.
Çok sustunuz, iyi misiniz?
İyiyim kızım iyiyim, sen merak etme. Daha ölmedik. Biraz kalbim kötü oldu.
İyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Bazen oluyor böyle. Hızlı hareket ettiğimde.
İsterseniz hastaneye götüreyim sizi.
Yok yok kızım iyiyim iyiyim. Alıştım ben artık. Gel içeride bir çay içelim istersen.
Ben sizi içeri kadar götüreyim.
Peki. Benim hala sorun var. Nerede acaba?
Torununuz mu?
Evet. Onu buraya çağırmıştım. Gerçi beni çok sevmez de.
Olur mu ya? İnsan dedesini sevmez mi?
Sevmez. Belki de sevmemesi için haklı sebepleri var.
Hayır ya, öyle şey mi olur? Sever.
Annesiyle babasının ölümünden beni suçlu buluyor. Benim sorumsuzluğumu. Belki de haklıdır. Neyse. Böyle kötü konular konuşmayalım artık. Neredesin? Geldin demek.
Anıl?
Senin dedemle nereden tanışıyorsunuz siz? Ha biz. Taksiden tanışıyoruz. Ne taksisi? Sen hani benim şirkette çalışıyordun?
Arkadaşıma yardım ettim. Hem sana hesap verecek değilim. Bu konu beni ilgilendirir, seni değil.
Beni de ilgilendirir. Benim şirketimde çalışıyordun. Orada ne işin var? Gençler böyle kavga mı edeceksiniz siz? Şuraya gelmişiz ayda yılda.
Pardon, özür dilerim. Ben gideyim artık.
Yok yok kızım gel. Çay içeceğiz. Oturun bakalım şöyle.
Niye geldin dede sen? Moralin bozuk herhalde senin. Şimdi konuşmayalım. Dede niye geldin dedim. Sen gelmezdin yurt dışından. Annemle babam öldüğünde bile gelmedin. Gelip bana nasılsın diye sormadın bile. Neyse ben yukarı çıkayım. Sen hep kaçmayı bilirsin zaten. Kaç kaç şimdi de kaç. Bir daha seni görmek istemiyorum. Sonra konuşuruz çocuğum.
Niye böyle davranıyorsun dedene? Niye herkesi kırıyorsun sen?
Onun bana ne yaptığını bilmiyorsun. Bilmeden yargılama beni.
Ne olursa olsun.
İstemiyorum onu. İstemiyorum. Görmek dahi benim canımı acıtmaya yetiyor zaten Büşra. Onu daha fazla görmek istemiyorum.
İster misin, istemez misin bilmiyorum ama deden çok hasta. Zaten az ömrü kaldı. İstesen de göremeyeceksin belki de.
Nasıl? Nasıl? Ne olmuş ki?